Şeytan diyor ki "Gel şimdi git kapısına dayan şimdi DOYA DOYA öpüm sarılırsa" Ömer Mert'in videosuna bakalım. Enes Forza Prime'a abone olmuş, çok teşekkür you ediyorum kemik kalmadı ki amına koyayım. Vücutta kemik kalmadı ya. Osurdu mu bir de ne yaptı? O ne hiç tatlı oldu Bu sabah kalkınca bir de <gülüyor> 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 Ne? Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin hep... Oha! Siz hep soru sorabiliyor muyum? Ben şimdi and içtim. Orucum kabul olur mu? Hocam, kedicikleriniz olsun ister miyiz peki? Hadi, hadi, hadi. <laughs> bak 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 olmayan sakallar nasıl kesilir izleyin kankalar bak köpüğü sıkıyoruz ondan sonra abdest alır gider yerinize hiç böyle boşluk kalmayacak bak söylüyorum size bak hicret aldıktan sonra patır kütür giriyoruz ondan sonra va, on numarası ya çok güzel çok değişti kanka sen tanıyamadım. bu sesimizi sikerim ben abi ne alakası var sakalın çıkıyor piç sen dur Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi? Merhaba. Merhaba. Düşünsene gece su içmeye kalkıyorsun ve su içmeye kalktığında karşında ben ve sana böyle yapıyorum. Neyse <laughs> kızına sadece selam yazmışım. adli işlemler başlasın. <laughs> Aneside ibelim, amına koy. Ti ti. Darıdayım mı yalanım yok. Burada set, mesangızı. Koca otobüsün sönen arkası. Kimi yarasana naset alı. Yanın bahçe değil kaset alı. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. <clears throat> Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power you as long never as you're dreaming. sizin şeytanınız değişik biliyor musunuz? Mesela benim şeytanım diyor ki e, Tıkı ya banka soy Adam öldür Böyle değişik değişik şeyler söylüyor Sizin şeytanınız hep aşk maşk maşk Niye benim şeytanım aşk maşk demiyor? Niye? <laughs> Bir arkadaşımız videonun altına Elanur Bela Merve Bella Bella Rainman Ela andam Eva Ben brush <laughs> <haklı> Lebel man <laughs> <I'm good. gülüyor> yeah. I speak raps rap like a heart attack <laughs> oh. fast fatal heart impact past painful spots in fact I blast tasteful thoughts and pass I back up my actions fact don't grab reactions Jack attack with every word and act with claim rather <laughs> baba o dezavantajdır, dezavantaj baba kurban olayım baba. Hı? Diğer parası bizden olsa baba dezavantaj parası veriye ta kurban olayım. Tamam baba. Ha. Korona. Kadınlar. Aha. Para. Yok. İşkembe. <laughs> <laughs> Biri yemeğine göz koydu. Tanımadığın <laughs> birisi seni aradı. Kim arıyor <laughs> seni amına koyayım? Dondurma. Çay. Ne yaptın? <gülüyor> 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 Yırtar vallahi Türk kadını. Neden yırtmasın ki? Filmi ne bokuma kullandığınızı biliriz zaten. Ne filmler çekildiğini. Matrix filmi çekiyorsunuz bok yanın yerinde. Metellüş ne ara tıktı o başladı ya? Yırt anam yırt. Let's go. <laughs> unstoppable, do the impossible, I'm Oğlum bak bana iki devir konuştan monuştan deme Anladın? Ya insan gibi konuşacaksan konuş. Doğru ben hayvanlarla konuşmuyorum. Sen hayvanlarla konuşmuyorsun ama şunu da bil de sen tam bir sen tam bir şey sende tam bir maskeli bolo şeyi tipi var. Git ne onlara anlatıyor? bak. Da öyle gör kendini. Bu da sana koydu, koydu. Anlamadım. Ben bir şey söyledi koydu ama ben anlamadım yani. Diyor ya tamamdır diyor. <laughs> Niye koydu bu arada? Hadi, hadi, hadi Tamam son bir tane drink yapacaksın. Bir. <laughs> bir. İki. Üç drink, <laughs> drink. Come on, come on. Selamünaleyküm. Aleykümselam abi hoş geldiniz. Ben çok acım Anufta. Bizde her zaman kimden yap. Ben beklerim. Önce abileri gönder. Kanka bunu ben nasıl yiyebiliyor ya? Hemen yapıyorum. Yılan dur bilmiyorum yiyor. İzle bak. Ormanı at doğru amına koyayım. Onu orman değil bütün Türkiye'deki biberleri at da amına. Oğlum onun çıkışı da var yalnız ama ha. Bu sesi kaçtı oğlum. Man cave check. <laughs> o ne oğlum? Onun avrudunu bu ne? Loş ya Sehmet. O olur sevamlı ne Kemal geldi. Aa Kemal rakım var Kemal lan. Benim sen al. <laughs> Yanağımı ısırdı acımasız kaktüs. Sehpa mı benim ya? <laughs> ah Kafa attı bana. Anlamaz mı olacaktım ya anne? Şimdi 3 milyar buna mı vereyim? 7 milyar Dredd'im mi ödeyeyim. Sırada artı borcunu mu ödeyeyim 6 milyar? 5 milyar fatura keseceğiz. 7 milyar Dredd'im. 3 milyar mazot. 2 milyar evin gideri. 1 milyar arabanın sigortası. 1 milyar arabanın tamiri. 3 milyar motor parası. E şimdi 2 milyarı ben nereden bulayım? Bu aracılıkla yaptıracağız. Ötümüze başımıza. Anlamaz mı olacaktınız Bir de bu hastalık çıktı mı? Hatanlara düştü işte bağımına. <gülüyor> <gülüyor> hey, böyle fotoğraf çekecek mi lan sende? Harbi böyle fotoğraf çekinmek lazım ya. Sorsana, sizin eve Sivaslı bir damat lazım mıymış? <laughs> yok kanka, lazım değilmiş. Yok, yok. lazım değil, değil. <laughs> çay, çay çok güzel. Çok iyi çay. Çok iyi çay. Çok iyi. Çay kur, çay. Çay kur, çay. Çok, çok, güzel, çok çay. güzel çay. Çay çay. Çok güzel çay. Allah Allah. ama özgür deniz Ceylan'ın kızıyım. O da bir yer Ceylan çocuğu. Abi şata şata piu patapie, mami nına umar. Abi şata şata ben betevi mami nına. O iyi ben abi nasıl yapıyorsun bunu? Yoksa zeyf falan mı var? Yok, ip yok hiçbir şey yok. Allah, Allah. gramdan o kadar çalıyor ki ekmek yer çekimine maruz kalmıyor <laughs> bak. O kadar hafif. İnanılmaz abi harika. Şimdi bak, izleyici sayısındaki artışa bakın chat. <laughs> videoyu sonuna kadar izle. Sonunda videonun telifsiz hali Bu sefer sevmedim ya Olarak... Yorumlar. Ben cinsi hiç ayrım yapmak istemiyorum ben. Close <laughs> to <laughs> <laughs> Everybody stays the same, so be different, make a name, huh? <laughs> I keep on moving forward. One look, the heat rising. I'm Ya kardeşim öyle bir şarkı koymuşsun ki kendimi ben Minecraft evreninde Hunger Games oynuyormuşum gibi hissediyorum ya. Kafam oraya gidiyor amına koyayım ya. Tam <laughs> delipsizalle. işte bu ya Dur, bu Şunlara söyle yüzüme bakmaz utanıyorum. Bu işte. <gülüyor> <gülüyor> bu oldu lan bu ne? <gülüyor> <gülüyor> bu ne bu? <laughs> Burada telif edim. Telif kaldırayım derken telif edik ama. arkadaşlar çok. Böyle aynı anda böyle bir bin kişi abone oldu Hadi bir de telifsellerini izleyelim. Telifseli bu ayrı kanala attığım video mu bu? Darı dayım mı yalanım yok. <laughs> Burada asret metan gazı. Koca otobüs arkası. Kimin yarasını nasıl dalı. Yanın bahçe değil kaset ruhlar odalığında Kumbaranı kaçır, kut kapanı balım Üstolara atamaz, sustanamaz pastı Hiç kimsede renk yok ama herkes